Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, az evvel hatibimiz de bu konuda grubumuzun kanaatlerini ortaya koydu. Tartışma üzerine bir iki konuyu önemsediğim için vurgulamak istiyorum. Devlet, adalet ve hukuk ile ayakta kalır. Güvenlik, özgürlüğe hizmet ettiği müddetçe makbuldür. Türkiye Cumhuriyeti değişik dönemlerde askeri darbelerle demokratik yolların önü kesilmiştir. 1980 askeri darbesinden sonra 21 Eylül 1980'den 13 Aralık 1983'e kadar Bülent Ulusu Başbakanlığında bir hükümet kuruldu. 3 yıl darbe yapan bir cenahın iktidarıyla bu ülke yönetildi. Şimdi Bülent Ulusu'nun ekonomide attığı adımlar, başka konulardaki başarı işleri o yönetimin antidemokratik olmasını ortadan kaldırmaz. Bir yönetimin halka hizmet edebilmesinin ilk koşulu milli iradeyle iş başına gelmiş olmasıdır. Milli iradeyle iş başına gelmemiş bir yönetimi salt başarılarıyla değerlendirmek demokrasiye aykırı bir şeydir. Bir diğer önemli husus, bu ülke terörle mücadelede uzun yıllara dayanan bir tecrübesi var. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden önceki yıllarda da tecrübesi var. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin farklı farklı dönemlerde farklı farklı politikalarla ilgili de tecrübesi var. Dolayısıyla 1999'dan 2017'ye kadar bu ülkede yaklaşık 18 yıl aynı siyasi gelenekten gelen partilerin belediyeleri iş başındaydı. O dönemde terörle mücadele etmiyor muydunuz buralara kayyum atamazken? Dolayısıyla terörle mücadele önemlidir. Yasa dışı faaliyetleri olan kişilerle hukuk çerçevesinde mücadele önemlidir. Ama asla ve asla unutulmaması gereken bir şey var. Milli irade her meşruiyetin, her başarının en önünde yer alması gereken bir şeydir.